Aksaray şehit ateşiyle yandı. 3 yıllık askeri personel olan piyade uzman çavuş Faruk Eser, Hakkari Dağ Komando Tugay Komutanlığı emrindeyken Pençe Yıldırım Operasyonu kapsamında yaklaşık 2 yıl önce Irak'ın kuzeyindeki Tepeüst bölgesinde görevlendirildi. Uzman Çavuş Faruk Eser, 2004 rakımlı Tepeüst bölgesinde ağaç mevzilerin gözetleme ve ateş sahalarında ağaç temizleme faaliyetine katıldı. Faaliyet esnasında büyük bir ağacın üzerine düşmesi sonucu ağır yaralanan uzman çavuş Faruk Eser, kaldırıldığı hastanede tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak şehit düştü. Şehidin acı haberi Aksaray İl Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından merkeze bağlı Bağlıkaya beldesinde baba evine verildi. Şehidin babası Nuh Eser ve annesi Havva Eser acı haberin ardından fenalaşırken baba evine Türk bayrağı asıldı. Öte yandan şehit piyade uzman çavuş Faruk Eser için Hakkari Dağ ve Komando Tugay Komutanlığı'nda tören düzenlendi. Burada şehidin özgeçmişinin okunmasının ardından şehit Eser'in naaşı dualar eşliğinde memleketine uğurlandı. Memleketine ulaşan şehit Eser için cenaze töreni düzenlendi. Askerlerin omzunda belde meydanına getirilen şehidin cenazesini yüzlerce vatandaş karşıladı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bildikleri herhangi bir duayı okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra da selam vereceğiz inşallah.
Şehit piyade uzman çavuş Faruk Eser'in cenazesi belde meydanında kılınan cenaze namazının ardından Bağlıkaya Belde Mezarlığı'na defnedildi.